Minecraft biraz daha gerçekçi olsaydı ne olurdu diye düşündünüz mü? İşte ben bu sorunun cevabını düşündüm. Bu yüzden sizlere toplam yirmi sekiz adet realistik mod tanıtımı yapacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Minecraft dünyanız biraz daha farklı olsun ister miydiniz? İşte bu iki mod size Minecraft dünyanızı yeniden şekillendirmenize yardımcı olacak. Terralit ve Biomes O' Plenty mod. Terralit oyuna neredeyse yüz yeni biyom ekleyerek mevcut vanilya biyomlarının yeni ve geliştirilmiş özelliklerini günceller. Kanyonlardan parçalanmış biyomlara, yüzen adalardan derin okyanus çukurlarına kadar yepyeni arazi türleriyle dolu bu mod, keşiflerinize yepyeni bir boyut kazandıracak. Biomes O' Plenty mod, Overworld, Nether ve End boyutlarının çok sayıda yeni ve eşsiz biyom ekliyor. Bu biyomlarla birlikte yeni bitkiler, çiçekler, ağaçlar, yapı taşları ve çok daha fazlası oyuna dahil oluyor. J J Thunder to Max mod, arazinin oluşturma şeklini tamamen değiştiren bir mod türü. Tabanda düz ovalar kalırken yüksekliği neredeyse iki bin bloğa kadar ulaşan devasa dağlar ekliyor. Ayrıca dünya jenerasyonunun temasına uyacak şekilde mağaralar ve biyomlar ekliyor. Distant Horizon mod. Distant Horizon mod basitçe söylemek gerekirse performans arttırmak ve daha uzun çank mesafesini görmemize yarayan bir moddur. Minecraft'ın varsayılan görüş mesafesinin ötesinde basitleştirilmiş bir arazi ekler. Uzak dağlar, vadiler ve ormanları tam anlamıyla göz önüne serer. Cold Sweat modu, Minecraft'a gerçekçi bir sıcaklık mekaniği ekleyerek hayatta kalma deneyimini daha zorlu ve etkileyici hale getirir. Bu mod oyuncuların vücut sıcaklıklarını yönetmesini gerektirir. Çöl gibi sıcak bölgelerde serin kalmanız gerekirken soğuk bölgelerde ise ısınmanız gerekir. Mod sıcaklık yönetimini etkileyen çeşitli ekipmanlar ve eşyalar sunar. Örneğin çöl gibi bölgelerde ısıya dayanıklı zırhlar giyerek hayatta kalabilirsiniz veya kış biyomlarında soğuk havalara dayanıklı zırhlar giyebilirsiniz. Ayrıca çevresel faktörler de sıcaklık ve soğukluk seviyenizi etkiler. Gölgeye sığınmak, suya dalmak ve ateşin yakınında durmak veya karın içine batmak gibi davranışlar sıcaklık ve soğukluk yönetiminde önemli rol oynar. Dehydration mod, Minecraft'ta susuzluk mekaniği ekleyerek hayatta kalma deneyimini daha gerçekçi ve zorlu hale getirir. Bu modda oyuncular yalnızca açlıklarını değil, aynı zamanda susuzluklarını da gidermesi lazım. Oyuncular susuzluk göstergesini doldurmak için temiz su kaynaklarına ihtiyaç duyar. Ancak kirli su içmek zehirlenme riski taşır. Bu yüzden suyu kaynatarak veya filtreleyerek temizlemek önemlidir. Ve belli başlı ekipmanlar elde ederek ve bunları güncelleyerek susuzluk modunda hayatta kalabilirsiniz. Tornado modu Minecraft'a daha dinamik ve gerçekçi bir hava durumu sistemi ekler. Bu mod oyunda güçlü fırtınalar, hortumlar, kasırgalar ve daha fazla hava olayı oluşturarak çevresel zorlukları arttırır. Fırtınalar rüzgar ve yağmur gibi etkilerle başlar ve zamanla daha tehlikeli bir hale gelir. Hortumlar blokları yerinden sökebilir, yapıları tahrip edebilir ve oyuncuları etkileyebilir. Bu mod Minecraft dünyasına daha fazla derinlik ve zorluk katarak hayatta kalma deneyimini daha gerçekçi kılar. Eğer hortumun içine girerseniz de Cold Sweat modu yüzünden soğuktan ölebilirsiniz. Fizik mod, Minecraft'ta fiziksel etkileşimleri ekleyerek oyunda daha gerçekçi bir deneyim kazandırır. Bu mod objelerin yer çekimine ve çarpışmasına tepki vermesini sağlar. Bloklar düşer, kırılır veya hareket eder ve bunlar gerçek dünya fiziğine göre davranır. Koştuğumuzda veya bir bloğu kırdığımızda ya da çimlerin arasından geçtiğimizde fizik modun gerçek dünyaya adaptasyonunu görebiliriz.
Minecraft'ın kendi yemek yeme mekaniğinden sıkıldıysanız bu mod tam size göre. Eating Animation mod, Minecraft'ta daha gerçekçi ve detaylı yemek yeme animasyonları ekler. Bu mod yiyeceklerin tüm tüketim sürecini görsel olarak zenginleştirerek oyuna daha keyifli bir deneyim kazandırır. Better Combat modu Minecraft'ın savaş mekaniklerini daha akıcı ve daha dinamik hale getiren bir moddur. Bu modun dövüş sistemine yeni animasyonlar, daha akıcı hareketler ve çift elli dövüş gibi özellikler ekler. Minecraft'ın kendi yürüme mekaniğinden sıkıldıysanız işte bu mod tam size göre. Fresh Moves modu Minecraft'a daha akıcı ve modern hareket animasyonları ekleyerek karakter kontrolünü geliştirir. Bu mod koşma, zıplama, tırmanma ve dövüş gibi temel hareketlerin daha dinamik ve gerçekçi gözükmesini sağlar. Better üç D Person modu Minecraft'ın üçüncü şahıs bakış açısını geliştirerek daha akıcı ve kullanışlı bir deneyim sunar. Bu mod karakterinizi farklı açılardan kontrol etmenizi sağlar ve üçüncü şahıs görünümünde daha doğal hareketler ekler. Falling Trees modu Minecraft'ta ağaç kesme işlemini daha gerçekçi ve pratik bir şekilde ele alan bir özellik ekler. Bu mod sayesinde bir ağacı kestiğinizde tüm gövde ve blokları ve yaprakları fizik kurallarına uygun bir şekilde yere düşer. Ambient Sound altı modu Minecraft'ta daha zengin ve atmosferik bir ses deneyimi ekler. Bu mod bulunduğunuz biyom ve çevresel koşullara bağlı olarak dinamik ortam sesleri ekler. Sound Physics Remastered modu Minecraft'ta daha gerçekçi bir ses mekaniği ekler. Bu mod seslerin çevre ve mekana göre farklı şekillerde yankılanmasını ve bozulmasını sağlar. Minecraft'ta tekne kullanmaktan sıkıldıysanız bu mod tam size göre. Small Ship modu Minecraft'ta çeşitli ve detaylı gemiler ekleyerek deniz yolculuklarını daha keyifli hale getirir. Bu mod farklı boyutlarda ve tasarımlarda gemiler sunar. Böylece oyuncular daha fazla taşıma kapasitesine ve görsel çeşitliliğe sahip olur. Sanal çalışma masası modu Minecraft'ta görsel bir işlevsellik kazandırarak çalışma masası kullanımını daha etkileşimli hale getirir. Bu mod sayesinde işleme sırasındaki çalışma masasındaki malzemeler ve tamamlanan ürünler fiziksel olarak görünür. Bu sırt çantası modu Minecraft'ta daha fazla envanter alanına Sağlayan ve işlevsel özellikler sunan taşınabilir sırt çantası ekler. Bu sırt çantası hem envanter kapasitesini arttırır hem de su, lav gibi sıvıları taşımanıza olanak sağlar. Carry modu Minecraft'ta blokları ve mobları elle taşıma yeteneği ekler. Bu mod sayesinde sandıklar, fırınlar, eşyalar ve hatta bazı moblar kolayca taşınabilir ve yer değiştirilebilir. Healing Bed ve Sleep Warp modu gece gündüz döngüsünü daha gerçekçi yapar. Ayrıca uyuduğunuzda canınız az ise kalktığınızda canınızın fullendiğini görebilirsiniz. Alex Mob ve Exotic Bird modları Minecraft'ta çok sayıda yeni hayvan ve kuş türü ekler. Alex Mob'da gerçek dünyadan ilham alınarak farklı hayvanlar oyuna dahil edildi. Exotic Bird'de ise kendi kuşlarınızı eğitebilir hem de onları evcilleştirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer daha çok mod tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.